Nazlı'yı da davet edelim Uğur için. Nazlı sen de hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
Merhaba. Bursa.
Bursa'ya da selamlarımızı iletelim, sevgilerimizi gönderelim. Evet Uğur'cum, Nazlı geldi.
Nazlı hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bursa'dan geliyorsun.
Evet.
Kaç yaşındasın?
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın.
Hı hı.
Bursa'da ailenle beraber mi kalıyorsun?
Evet, ailemle yaşıyorum.
Hmm.
Evlendim, ayrıldım. Ee, bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Kızım var.
Allah bağışlasın.
Onunla beraber yaşıyorum.
Kaç yaşında kızın?
Yedi.
İsmi ne?
Ada.
Ada.
Evet.
Ay canım.
Allah uzun ömür versin inşallah.
Amin.
Amin.
Ee, Nazlı kimdir? Nasıl bir karaktere sahiptir? Biraz bahseder misin?
Ee, çok heyecanlıyım şu an sadece.
Ay canım benim.
<laughs>
Satış danışmanı olarak çalışmışsın daha önce.
Evet, satış danışmanı olarak çalışıyorum.
Şu an çalışmıyorsun sanırım.
Yok, şu an çalışmıyorum. Arkadaşlarımın yanına geldim İstanbul'a.
Heh.
Uğur'u da talip olarak geldim.
Ne zaman gördün ilk Uğur'u? Gitti. O da gitti.
Biraz oldu.
Biraz oldu.
Evet.
Hmm.
Ee, hakkında çok az şey biliyorum. Özellikle annesine çok bağlı benim gibi.
Evet.
O yönünü çok sevdim. Çünkü anneler çok kutsal, evet, kıymetlidir.
Kıymetli.
Seviyorum yani. Anneyi seven insanları seviyorum.
Sen annen, baban, kızın beraber mi yaşıyorsunuz?
Babam yok.
Baban ayrı.
Ayrı. Evet.
Ee, nasıl bir karakter kişiliğe sahipsin? Ne seversin, ne sevmezsin? Biraz bahseder misin?
Sinirli bir yapıya sahibim aslında biraz. <laughs>
Sinir, sinirli bir yapıya sahipsin.
Hiç öyle gözükmüyorsun ama.
Evet. Ama öyleyim.
Aa, gayet pamuk gibi duruyorsun, öyle şeker bir kız.
<laughs> Çok çabuk sinirlenebiliyorum.
Ya, ha.
Evet.
Mesela neye sinirlenirsin en çok?
İstediğim şey anında olmazsa sinirlenirim. Yani o an olacak, benim istediğim olacak.
Allah Allah.
Evet. Allah. <laughs>
Ben de istersem aynı şeyi, peki o nasıl olacak?
Senin istediğin her şey anında olacaktır, emin ol.
O ne demek? Nasıl yani?
Yani ne istiyorsan o an o olabilir yani. Ortak nokta da bulunabilir.
Ha, anladım. Hakkımda ne düşünüyorsun Nazlı?
Bilmiyorum.
Yani eee kendinde bana yakın bulmuş olduğun özellik anne sevgisi haricinde başka bir şey var mı?
<laughs> En çok an- gerçekten anne. <clears throat> Yani yaş sorun edecek misin bilmiyorum ama...
Ben Temmuz'da yirmi dört oluyorum.
Efendim?
Temmuz'da yirmi dört oluyorum. yirmi dört Temmuz'da yirmi dördüncü yaşıma giriyorum.
Ben de yirmi yediye gireceğim Eylül, Ekim'de.
yirmi yediye mi giriyorsun?
Evet, Ekim'de.
Anladım. İstanbul'da arkadaşlarım var dedin.
Evet.
Ee, aynı zamanda onların da yanına geldin herhalde, değil mi?
Evet.
Anladım.
Ama bize demiş ki mesela efendiliği, mantıklı konuşması benim dikkatimi çekti demiş.
Evet.
Sadece annene olan...
Çok heyecanlıyım Zuhal abla.
Evet, çok heyecanlı. Ben
Normal ilk defa yayına çıktığın için hak veriyorum tabii ki de. Ee,
O ayrı bir şey. Ee, bir de hani tanışacağız. Bir de onun ayrı bir verdiği heyecan var.
senden dolayı da heyecanlı yani.
Evet.
kendine güvenir misin tam anlamıyla?
Nasıl?
Özgüvenin var mıdır tam anlamıyla?
Tabii ki de. Ya, bakımlı bir insanım.
Hı.
Ee, seviyorum bakımlı olmayı.
Bak heyecanın yavaş yavaş bitiyor, farkında mısın?
Giyimim, kuşamım. Evet, sen konuştukça evet.
Konuşmaya başladın.
Sen konuştukça gidiyor heyecanım diyor.
Huzur verdiğimi söylerler de Zuhal abla.
E, konuş o zaman. Güzel.
Yok.
Kim söylüyor onu?
Ne, Demir abi bir şey söyledi galiba.
Evet. O bir şey söyledi. Birisi bir şey söyledi, anlamadım.
Şimdi seni severim biliyorsun da <laughs> bu ego nedir?
Evet abi.
<laughs>
Ego değil aslında, şakalaşıyorum biliyorsun.
Yani tamam, özgüveni haklısın ama şimdi e, sen arkadaşı tanıman gerekirken benim hakkımda ne düşünüyorsun falan diyorsun ya.
Evet.
Bence ilk önce ha heyecanını almak için mi?
Heyecanlı ya abi, o yüzden. Ben sana bir şey söyleyeyim. Biz beraberiz sürekli.
Heh.
Seninle konuşurken Demir abi hani beraber sohbet ettiğimiz zaman böyle yeri geliyor e, akıl vermek gibi değil de fikirlerde fikir verdiğim zamanlar, konuştuğum zamanlar <clears throat> böyle çok doğru söylüyorsundur, evet böyle yapmalıyım dediğin zaman oldu.
Tamam, o zaman doğru söylüyordun da şimdi hani sanki biraz <laughs> oraya çıkınca biraz değiş.
Şaka yapıyorum ya. Ya heyecanlı ya biraz Demir abi.
Tamam, ben hadi onu tanı sen.
O yüzden teşekkür ederim.
Tamam. Çok cici bir bayan var.
Ne düşünüyorsun? Sen de yorum yap.
İşte çok cici bir bayan var. Ama tabii şu var. E, sen hiç evlenmedin.
Evet.
Bu arada annene nasıl değer verdiğini de biliyor.
Evet.
Ki ben de çok iyi biliyorum annesiyle Uğur'un ilişkilerini. E, te- tebrik ediyorum seni de. Takip etmişsin.
Teşekkür ederim.
Ama işte Uğur'un bazı prensip ve kriterleri var. Bilmiyorum onu aşabilir misin?
Bakalım.
İnşallah.
Uğur'cum, Uğur'cum,
Efendim?
Efendim Dürnev abla.
sana her şey yakışıyor. Yani ne istiyorsan yap. Anlatabiliyor muyum? O kıskananlar çatlasın. Peki hanımefendi, size bir şey soracağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi dediniz ya bir şey e, yani istediğim olmadığı takdirde çok şey yaparım diye. E şimdi Uğur sizi mesela olumsuz dedi. Ne yaptı? Tep- tepinecek misiniz?
Estağfurullah. O ne demek Dürneva ablacığım?
Ha yani hani olmadı olmadı falan diye.
Öyle şeyler söylemeyelim.
Öyle bir şey yok yani.
Pardon pardon.
Daha bugüne kadar öyle tepki veren birini de görmedik çok şükür ki.
Dürnev abla.
Hayır dedi ya hani hanım hanımefendi eğer olmazsa bir istediğim çok
Olmazsa olmaz.
Tamam ama öyle bir tepki
Yani zorlamanın bir anlamı yok zaten.
yani
Dürnev abla doğallıkta çıtayı yükseltti ya Zuhal abla.
bir hayli, evet.
Ondan dolayı.
Evet.
<clears throat> Ee, bir şey soracağım. Bir kitap yazsaydın şu anda hangi bölümü yazardın? Hayatın hangi kısmını yazardın?
Aa ne güzel soru.
Nasıl?
Bravo Uğur.
Bir kitap yazsaydın şu anda hayatının hangi kısmını yazıyor olurdun? Hangi bölümünü yazardın?
Çocukluğumu yazardım galiba.
Neden çocukluğunu?
Yani en güzel yıl, en güzel yıllar o yıllar.
Özlediğin için mi yoksa...
O yüzden.
Ha, en güzel yıllar o yıllar. Anladım. Bu arada kitaplarla aran nasıldır? Sever misin? Kitap okur musun?
Severim.
Hmm. Sosyal misin peki? Sosyal medyayla aran nasıl?
Sosyal medyada çok haşır neşir değilim.
Aman aman ne güzel olmadı zaten.
Yok değil. O kadar değil.
Genelde çünkü bakıyorum.
Yani çok fazla değilim.
Yerinde, yerinde. Yeteri kadar kullanmak lazım.
Yani normal olarak evet.
Olduğundan daha fazla büyük bir anlam yüklemek saçmalık yani.
Yok, hayır.
Neye hizmet etmesi gerekiyorsa onu etmeli.
Evet.
Değil mi? Amacından sapıyor bazen. Evet, bir hediyemiz varmış. Vay. Oh. Bu pilates topu mu? Yok değil.
Yok, balon.
Ha balon.
Asıl sürpriz içinde. Miş.
Asıl sürpriz içinde.
Miş.
Miş. Nasıl göreceğiz sürprizi peki içindeki? Söndüreceğiz mi?
Patlatacağız.
Patlatacağız. Al patlattır o zaman. Sana... Yo. Oh no. Kime geldi? Ha, dur ben vereyim o zaman.
Tamam.
Nasıl iğne var mı?
Buluruz.
Bulun. E, efendim sürpriz içindeymiş. Gönderen insan da demiş ki patlatması lazım içindeki. Allah Allah. Ne güzel çiçek geliyordu. Şeyler geliyordu, oyuncaklar falan. Şimdi bu... Aha iğne de geldi. Şimdi ben bunu ondan ona ondan ona da yapamam. Çünkü alır patlatıverir. Şimdi ben vereyim hediyeyi gelen kişiye. O patlatsın ama benden sonra patlat. Tamam mı Gamze? Ben yerime gideyim. Sen patlatamaz mısın? Dur, dur.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Ay! Aa buraya fırladı. Buraya fır, buraya fırladı. Şey, ben şey mikrofonlardan eğilemiyorum canım. Buraya fırladı. Oku oku. Açın Gamze'nin mikrofonunu. Hayda. Ödüm koptu.
Hala elim ayağım titriyor.
İyi bari patlatabildin valla.
Mektup yazmış.
Oo. Ne oku?
Evet. O kim?
Oku.
Sen güzel gözlüm, güzel gülüşlüm, bir bakışıyla içimi ısıtan, uzaktan hayran olduğum, hayatıma renk katan insan, seni gördüğüm ilk andan itibaren hayatıma güneş gibi doğdun. Her gün büyük bir heyecanla seni görmek için ekran başına koştum. Sesin bana hep huzur, gülüşün cennet oldu. Çocukça bir heyecanla seninle karşılaş- karşılaşacağım günü bekliyorum. Seni düşündükçe kalbim daha hızlı çarpıyor. Yüzümde engel olamadığım bir tebessüm beliriyor. Şimdi tek dileğim seni görmek, yakından gözlerine bakmak. Seninle inandığım bu duygu beni aşka bir kez daha inandırdı. İnsan yanında olmadan da sevebiliyor. Seni seviyorum.
Beyefendi döktürmüş Gamze.
Ay evet Zuhal abla.
Enteresan da bir şekil yapmış hediyesiyle. Etkilendin sanırım.
Çok, <laughs> çok da merak ediyorum.
Gelsin değil mi? İlanı aşk bu yani.
Evet.
Bayağı aşık sana.
Bayağı kararlı da seni seviyorum demiş.
Ben de merak ettim bu beyefendi. Evet, hadi gelsin, gelsin.
Gelsin mutlaka gelsin.
Gamze de davet ediyor, biz de davet ediyoruz. Evet, paravanımız da açılsın, Uğur ve Nazlı karşılaşsın.
Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar sevenler, biliyorlar. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar sevenler, biliyorlar. Yeniden taşınır gibi, yeni bir yere alışır gibi, yeni doğmuş bebek gibi olursun diyorlar sevenler, biliyorlar.
Merhaba.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım, kusura bakma.
Çok heyecanlısın belli, ellerin titriyor yine zangır zangır.
Evet.
Ee, sormak istediğin bir şey var mı bana?
Ee, sanırım bir kafe açmayı düşünüyor musun?
Evet, inşallah Ramazan'dan sonra kafe, öyle planımız var, kafe açacağız.
Evet. İnşallah.
Herkesi davet edeceğim.
De-
İnşallah.
Ee,
yani dediğim gibi yaş ya da çocuk problem.
şey, aslında yaş değil de seninle bir alakası yok, benimle alakalı kafamda oluşan birkaç bir şey var.
Hı hı.
Çok hoş gözüküyorsun bu arada gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ee, ama maalesef kararım olumsuz. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Nazlıcığım olmadı maalesef. Hayırlısı böyleymiş.
Teşekkür ederim.
Tamam canım, görüşürüz tekrar.